Kadınlar e, eşitlik e, ve demokrasi istiyoruz. Adil bir ülkede yaşamak istiyoruz. Eşitlik istiyoruz e, çünkü e, hayatın yarısı biziz, biz kadınlarız ama hiçbir yerde görünmüyoruz. Biz sokakta, okulda, iş yerinde, demokratik kitle örgütlerinde, siyasi partilerde, sendikalarda e, pozitif ayrımcılık istiyoruz ve kadın kotası istiyoruz. E, şiddet içinde yaşamak istemiyoruz ama e, biliyorsunuz her gün beş kadın hayatını kaybediyor. Kadınlar genellikle de yakın tanıdıkları erkekler tarafından hayatlarını kaybediyorlar. E, kocaları tarafından ya da eski kocaları tarafından, sevgilileri tarafından, babaları tarafından ya da kardeşleri tarafından, yani hep tanıdıkları tarafından öldürülüyorlar. Ve göz göre göre öldürülüyoruz. Artık öldürülmek istemiyoruz, şiddet görmek istemiyoruz. Artık yeter, artık bıktık demek istiyoruz.